Paket halinde, tek tek veya pralin şeklinde. Çikolatanın en önemli ham maddesi kakao. Kakao ağaçları özellikle nemli sıcak iklime sahip olan Batı Afrika'da yetişiyor. Ancak Ganalı çiftçilerin arzı giderek azalıyor. Nedenlerden biri iklim değişikliğinden ötürü hava durumunun değişkenlik göstermesi. Bazen çok fazla yağmur yağıyor, bazen de çok az. Ayrıca sıcaklıklar da giderek yükseliyor. bir milyon ton kakao yerine Gana hükümeti bu yıl plantajlarda sadece yedi yüz bin ton kakao üretebileceğini açıkladı. Bu yüzde otuzluk bir azalma demek.
Der Kakaoanbau ist so unattraktiv geworden, dass junge Menschen keine Kakaobauern mehr werden wollen.
Kakao ekimi cazibesini kaybetti. Çünkü gençler kakao üreticisi olmak istemiyor.
Sie gehen in die Städte und suchen sich andere Einkommensquellen.
Şehirlere gidiyor ve kendilerine yeni gelir kaynakları arıyorlar.
Gleichzeitig konnten die Bauern in den letzten Jahren nicht mehr in die Kakaoplantagen investieren.
Aynı zamanda çiftçiler çok uzun yıllardan beri kakao plantajlarına yatırım yapamıyor.
Jetzt ist der Kakaobestand absolut veraltet, die Bäume werfen keine Erträge mehr ab.
Ağaçlar yaşlandı. Artık iyi ürün vermiyorlar.
Çiftçilerin kakao fidanı alacak parası yok. Zira günde yetmiş beş sentten daha fazla kazanamıyorlar. Aktivistler bu durumdan tüketiciyi sorumlu tutuyor. Zira ancak onlar daha yüksek fiyatları ödemeye hazır olduğunda, örneğin sertifikalı ürünleri aldıklarında tüketicilerin de plantajlarında durumu düzelebilecek. Çiftçiler bu parayla sürdürülebilir kakao ekimi konusunda da bilinçlendirilebilecek. Aynı zamanda kakao ekimi de Ganalı gençler için daha cazip hale gelecek.